Alo Batman, hemen gelmelisin. Evimizde kötü adamlar var. Oo, Batman gelmiş, süper kahraman. Hoş geldin Batman. Evimize kötü adamlar geldi. Bize zarar vermek istedi. Bizi kurtarır mısın?
Ee, bebeğiniz var mı? Ha?
Bir oğlumuz var, ismi Tuna.
E, nerede?
Batman oldu şimdi. Küçük Batman oldu.
İyi o zaman bebeğiniz var mı? Nerede?
Kötü adamlar da. Bir tane bebeğimiz var burada. Buna zarar vermek istediler, bu küçük bebeğe Batman. Bunu kurtarmalısın.
Hemen, tamam, hemen onu bir, bir yere saklamamız gerek.
Batman, sana güveniyorum. Sakla onu bir yere lütfen.
Tamam, buraya.
Tamam.
Hı, sakladım.
Kötü adamlar kapının önündeydi. Onları döver misiniz?
Tamam. Acaba buraya mı saklandılar? Hemen onu korkutmayın. Niye? Niye bizim eve geldi? Sizi döveceğim. Tıya! Çiya! Ah!
Ne oldu Batman? Kötü bir şey mi var?
Evet, kalbimi kötü adamla.